Evet, selam gençler. Isı ve sıcaklıkla ilgili şöyle bir genel tekrar yapacağımız bir test çözümü yapacağız arkadaşlar. Güzel sorularımız var. Hadi bakalım. Videomuz da yirmi bir olmuş. Evet. Şimdi günlük hayatta bizi ilgilendirebilecek bir soru tipi. Tava yapan bir fabrikanın üretim departmanı tavanın ve tava sapının yapıldığı maddeleri inceleyerek yeni bir tava tasarlayacaktır. Tavada kullanılacak olan metal ve sapta kullanılacak madde için tabloda verilenlerden hangileri seçilirse en iyi hizmeti verir. Şimdi bakın, sap nasıl olmalı? Tamam, güzel olmalı ama tabii bir de bir başka bir şey daha gerekiyor. Isıyı iyi iletmemeli değil mi arkadaşlar? E, elin yanarsa kıymeti yok bu işin. O zaman e, sapta kullanılacak bir e, ısı, öz ısı, tabii ısı iletim katsayısı ne olmalı tabii ki? Yüksek olursa çabuk ısı iletir. Bu arada öz ısı kısmı da var arkadaşlar. Bakın şimdi öz ısının özelliği neydi? Bir ondan bahsedelim. Q eşittir M C delta T. Aynı ısıyı verdiğimizi düşün. Eğer C büyükse sıcaklığı zor değişir. İşte sapın sıcaklığı değişmemeli. O zaman C'sini büyük alacaksınız. Yani tahta. Beşinci element değil mi tahta? Peki metal ne olmalı? Aldığı ısıyı ne yapması lazım? Yemeğe güzel vermesi lazım. O zaman ısıyı iyi iletecek değil mi? O zaman en iyi ileten kim var burada? Bakır. O zaman metalimiz bakır. Sapı da tahta olsun. Aslında bu sayılar gerçek sayılar da düşünce baksana. Bakır kapların çok kullanılması böyle bundan olabilir bak şimdi mesela şeyde değil mi? Yani şekillendirmesi de daha kolay herhalde. Bir de üstüne de mesela böyle yumurta şeylerde değil mi? Sahanda yumurta da hep bakırdır bak, dikkat et. Evet. Fizik öğrenmenin faydaları. Sahanda yumurta nasıl yapılır? Önce bir tane bakırdan ne alacağız? Tava alacaksınız.
Peki hocam deplasmanda nasıl?
Yani deplasmanda, sahanda bilmiyorum ama deplasmanda bilmiyorum. Bu tür espriler tehlikeli espriler Mehmet. Hadi bakalım. Saf bir katının ısısının sıcaklığa göre grafiği verilmiş. Ne olmuş? Önce katı bak, dikkat et. Katının sıcaklığı artıyor. Sonra burada ne gerçekleşiyor burada? Hop eri, eriyor bu arkadaş değil mi? Şimdi buna göre sıvının ilk sıcaklığı olan T bir daha küçük olsaydı. Nereden başlayacaktı bu arkadaş hayata? Şuradan başlayacaktı. Ne yapacak? O T ikiye ulaşması bak aynı eğimle gel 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 buraya geldi. O zaman bak Q bir buraya kaydı. Arttı. E bunun burasına aynı miktarı ekledim. Q iki de buraya geldi. O zaman grafikteki Q bir ve Q ikinin sayıları artmak zorunda kalır. Ne olur? Geç başlamak zorunda kalıyoruz. Peki devam ediyoruz. Sıvının ilk kütlesi daha büyük olsaydı T iki değişmez. T iki neresi? Hal değiştirme sıcaklığı değil mi gençler? Hal değiştirme sıcaklığı nasıl değiştirilebilir? Basınçla yabancı madde. E ben kütlesini değiştirerek T ikiyi değiştirebilir miyim? Tabii ki değiştiremezdiniz. Peki ısı kaynağı daha güçlü olsaydı ne demek bu?
Kısa sürede yaptırır arkadaşlar. Ocaktaki su yüz derecede kaynamıyor mu? E dolayısıyla sen bunu ocağın üzerine oturtunca o su yüz derecede kaynıyor. Büyük ocağın üzerine oturunca ne oluyor? Gene yüz derece. Ama ısı alttan verdi mi coşkuyu ne oluyor? Çabucak oluyor. Bu işin süresi etkilenir. Aldığı ısı değil arkadaşlar. Gücü daha büyük olsaydı Q bir ve Q iki azalmazdı arkadaşlar. Sadece süresini azaltır. Büyük ocakların avantajı size bu. Kısa zamanda büyük işler yapmamızı sağlar. Şimdi buraya dikkat edin. Bu bir muhtemelen düşündüğüm bir tehlike içeriyor. Ben de artık yazdığım soruları hatırlamıyorum Mehmet. Özdeş K ve L şişelerinde bak birinde altmış derecede sudan çok var, birinde kırk dereceden az var. Şimdi ne diyor? K'daki suyun ısısı L'dekinden büyüktür. Yalan söylüyorsun. Neden? Kesinlikle değil. Neden? Ben bir şey demiştim. Isı ölçülemez. Isı büyüktür denmez. Isı ne olur demiştim? Isı bundan buna geçti, bundan buna geçti. Aldı, verdi, böyle denir. K'daki suyun moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi L'deki suyun moleküllerinin ortalama kinetik enerjisinden büyüktür. Evet, nereden anladım? Sıcaklık. Neydi? Ortalama, bir molekülün ortalama kinetik enerjisi dedikleri zaman aklına ne geliyordu? Kinetik enerji dedikleri zaman sıcaklık gelecek. İyi bak, K'nın sıcaklığı fazla. Sular karıştırılırsa K şişesindeki su L'ye ısı verir. Doğru mu? E, sıcaklar soğuğa ısı verir. O zaman doğru. iki ve üç kesinlikle ve dikkat edin bakın. Birinin ısısı birinden büyüktür demeyeceksin. Asla ağzından böyle bir cümle çıkmayacak. Çıkarsa acı biber. Hem, değil mi Mehmet? elli kere söyledim mi? Değil mi sıcakta herhalde? Şimdi biraz bizi uğraştırabilecek bir şey. İlk sıcaklıkları ve kütleleri eşit olan K L M cisimlerin ısıları, şey, öz ısıları C, iki C, üç C. Şimdi hatırlatırım. Q, M, C, delta T. Şimdi bak, kütleleri aynı. İlk sıcaklıkları da diyelim ki T, değil mi? Şimdi diyor ki daha sıcak ortama götürülüp yeterince beklenirse, ne dedim ben? Bir ortamda yeterince bekleyen maddelerin sıcaklıkları eşittir. Son sıcaklıkları eşit olur. Yeterince yeter ki bekle. Cisimlerden eşit ısı alınırsa, hadi alalım bakalım. Aslında önce verelim ya. Daha kolay, ısı vermek daha kolay. Şimdi kütleyi de yazalım hadi. Kütle aynı. Eşit ısıyı da verdim. Ne oldu? Kimin C'si büyükse sıcaklığı az değişecek. Ya yirmi idin, yirmi bir olacaksın gibi düşün. O zaman kimin sıcaklığı az değişecek? Bu arkadaşın üç C'nin. K maddesinin sıcaklığı o zaman en çok değişecek. O zaman en yukarı K çıkacaktır. O zaman K en sıcak olur. Peki eşit ısı alırsan ne olur? Bu sefer bak şimdi aynı olay. Burasıydı değil mi hepsi? K, L, M. Ne yapıyor? K çok çıkıyor, L az çıkıyor, M az çıkıyor. Isı verirsem ne olur? Çok in. Orta şekerin az in. O zaman en sıcak kim olur gene? M olur. Sıcaklığı en büyük olur. Böyle güzel oldu. İyi bir uydurma yöntemi oldu bu iş. Evet.
Buzdolabına konulan kutu kolanın denge sıcaklığına ulaşma süresi. Şimdi aldım bir tane marketten kutu kola. Kaç derece olsun? Sıcak da olabilir. Tam tersi soğuk da olabilir. Atıyorum mesela bu otuz derece. Hoşaf gibi. Buzdolabına bir koyuyorum. Buzdolabı kaç derece atıyorum ki? beş derece. Değil mi mesela? Bunun otuzun beşe gelecek. Ne yapacak bu arkadaş? Şöyle gelecek. Sıcaklığı otuz iken hop beşe gelecek. Isısını verecek buzdolabına, değil mi? Şimdi peki bu süre diyor bak, süresini istemişim arkadaşlar. E otuzdan başlayınca bak bu grafik böyleyse. E sen bunu kırktan başlasaydın ne olacaktı? Grafiğin eğimi değişmeden buraya gelecek. O zaman süre uzayacaktı. Kolanın madde. E, kola çoksa bunu soğutmak da zor. Al üç iki buçuk litre kola daha zor soğuyacak değil mi? Halbuki kutu kola tak hemen çabucak güzel gider. Kola kutusunun şekli önemli mi? Yes you can. Neden? Bakın şekiller arasında en uyuz şekil nedir sence Mehmet? Hangi şekil ısı almayı ya da vermeyi zorlaştırır sence? Bak olasılıklar sunayım sana. Küre atıyorum. Silindir, küp mesela diyeyim. Sence hangisi daha zordur?
Küp olsaydı.
Ben de küre diyorum. Küreler insan bile büzüştüğü zaman kendini küresel hale getirir. Niye? Isı alma ve vermeyi azaltan bir şeydir. Küre ısı transferinin en zor olduğu şekildir. Çünkü yüzey alanı en küçük şekildir. Ne yapar? Dışarıda az ısı verir ya da az ısı alır. O yüzden şekli de önemlidir. İşte bu bir silindir mesela atıyorum. Bu yüzden farklı şekle getirirsem bunların hepsi etkilenir. Mehmet sen Ö S Y M sınavına giriyor musun?
Her sınavda var.
Her sınavda varsın diyorsun. Her ortamın adamısın sen ya vallahi. Neyse bak seneye bu soru çıkar belki şey. Hangi şekil? Küre. Tamam. Bir termometre tasarlayan Asrın termometresinin yeteri kadar duyarlı olmadığını fark ediyor. Ne demek? Küçük ölçümleri iyi yapmıyor. Duyarlılığını arttırmak için ne yapabilir? Bir, en iyi genleşen sıvı. Yani genleşme katsayısı büyük sıvı kullan. Sıvılar iyi genleşecek arkadaşlar. Yukarı çıkması lazım. Haznesi büyük. Evet, ne oluyordu? Çok sıvı çok genleşiyor. Ana para <clears throat> faiz demiştik hatırlayın. Kılcal boruyu çapı daha küçük boru. Evet, neydi? Kılcal borularda ne kadar inceyse sıvı o kadar kolay çıkabilir arkadaşlar. Bakın. Farklı dillerden bu soruyu yazmaya çalıştık birkaç kez oldu. Bakın. Bunları kafaya lütfen yazın. Evet. Ne demiş? Isıca yalıtılmış bir kapta su ve buz bulunmaktadır. Buzun sıcaklık zaman grafiği böyleymiş. Bak ne yapıyor? Buzun sıcaklığı artıyor. Sonra sabit, sonra gene geliyor. Değil mi? Peki suyun, bak unutmayacağım bir şey vardır. Bu bir ısı alışverişidir, değil mi? Buz ne yaptı? Şu hareketi yaptı, değil mi?
Şuraya geldi. İyi, unutmayın su da oraya gelecek son hali. O zaman suyu aşağıda. Peki su ısı veriyor değil mi arkadaşlar buna? O zaman ne yapacak? Bak buz hep ısıyı alıyor. Böyle yaptı, böyle yaptı, böyle yaptı. yirmi derece geldi. O zaman su da şöyle yapacak. Hop ben de yirmiye geldim. Bu iş bitti derim. Değil mi mesela? Böyle olabilir. Heh. Bu da kaç derecedir mesela? Tabi bu kütle zaman grafiğini sormuş bize. Sıcaklık grafiğini çiziyorum ben şimdi. Peki suyun kütlesine gelelim şimdi. <clears throat> Ben bu sıcaklığıyla ilgilenmişim. Fazla bilgi vermişiz Mehmetciğim bu soruda. Peki burada ne oluyor? Suyun kütlesi buz ne oluyor? Sıcaklığını eksi yirmiden sıfıra. Eridi mi? Hayır. O zaman suyun kütlesi önce sabitti. Sonra ne oldu? Buz eriyor. Neye dönüşüyor? Suya. Hop yukarı çıktı. Sonra ne oldu? Artık su olarak devam ediyor hayatın. O zaman aradığımız grafiğin aynen bu şekilde. Sabit. Yukarı çık, yerine say. Denizli gibi olması gerekecek. Evet, ödev kitlemeden önce sevip de terk edilenleri unutmuyoruz tabii ki, değil mi Mehmetciğim? Hayatın, hayatın bir cilvesi terk edilenler için bir kıyak geçeyim. Sen affeder miydin? He?
Sen at sevsen ben at sevmem.
Sen affetsen ben affetmem.
Yok, sen at sevsen ben at sevmem hocam.
He, tamam. O zaman. O zaman terk edene ne? Şimdi birazdan açıyorlar. YouTube'da aç. Sen affetsen ben affetmem.
Ee, Barış Hoca'dan gelenler.
He. Kim söylesin? Gülşen de söylemiş, gördün mü onu?
Yok.
O biraz daha böyle popçik söylemiş ama güzel söylemiş yani. Hadi bakalım. Sen affetsen ben affetmem deyip çözelim. Deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış kapta bulunan su ve buza ait, bak buz ve su böyle olmuş. Şimdi ne oldu? Hangileri doğru olabilir? Şimdi bak buz ne yapıyor? Eksi yirmilerden başlıyor. Su da sallıyorum elli olsun. Buz eridi geldi sıfır. Bu da geldi sıfıra, hop bitti. Sıfırda buluştular. Ama buzun hepsi rahmetli oldu, fark ettiniz mi? Buz eridi. İyi. Başlangıçtaki hangileri doğru olabilir diyor. Kapta bulunan buz kütlesi su kütlesinden büyüktür. E ne bileyim ben şimdi. Olabilir mi acaba bu? İlk sayıları ben salladım. Belki bu adam eksi elli, bu adam ondu sadece. Değil mi? O sayıları bilmediğiniz için kimin kimden çok olduğunu bilmiyorum. O zaman bu olabilir. Su moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi sürekli azalmıştır. Evet bak suyun sıcaklığı azaldı mı? Evet. Bu ne demek? Ortalama kinetik enerjin azalıyor. Buz moleküllerinin iç enerjisi sürekli arttı mı? Evet bak. Isı aldı mı buz? Ben ne demiştim? Isı alan bir maddenin iç enerjisi artar. Suyun iç enerjisi de azalır. Bak bunu söylerim. Kaç olduğunu bilmiyorum ama arttığını azaldığını söyleyebilirim gençler. Ve şimdi geliyoruz patatesin faydalarına.
Yani ödev kitleme anına. Şimdi arkadaşlar bakın dört tane video konu anlattık. Üstüne de bir tane de test çözdük. Yani beş videodan beri ısı ve sıcaklıkla takılıp duruyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bunları lütfen tekrarlayın. Termometreleri öğrendik, değil mi? Isının yayılma yollarını öğrendik, iç enerjileri öğrendik, öz ısıları öğrendik, hal değiştirmeleri öğrendik. Şimdi konuyu lütfen bir bütün haline güzel bir tekrar yapın. Dinlen sonra biraz hard diske yazılsın bunlar. Öyle. Uykuda uyuyun arada. Bu da güzel bir şey. Kafaya yazılan bilgiler hep uykuda oluyor. Ve tabii ki soru bankasından arkadaşlar ödevlerimiz biliyorsunuz iki bin yirmi üç tayfa için. Test otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Sayması ne kadar kolay oluyor değil mi Mehmet? Bir bana yazmasını sor. Bana çözmesini sor bir de. Değil mi? Tabii gerçi sizlere de zor arkadaşlar. Ne diyelim? Güzel günler ileride diyoruz arkadaşlar, değil mi? Önce zahmet sonra rahmet demişler. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın gençler. Hoşça kalın.